Bayanlar baylar, A'dan Z'nin sezon finaline hepiniz hoş geldiniz. Ben ıcet ve bugün sizlerle birlikte Azir oynayacağız. Evet değerli dostlarım, hoş bulduk. Sezon finali çekiyoruz çünkü A'dan Z'ye harbiden çok uzun bir sezon olacak. Hani bitmeyecek gibi. Bir de bildiğiniz üzere oyun modu geldi. Merkez baskını modu. Yani bu seriye biraz ara verip oradan birkaç video çıkaracağız. Hani kanalımızı süsleyeceğiz. Farklı oyunlara falan girer çıkarız. Ondan sonra gerisin geri serimize döneriz değerli dostlarım. Şimdiki ürünleri ben gene yukarıya bir yere atayım. Koreli bir abimiz yine güzel bir build yapmış. İtemleri de anlatacağım hemen sizlere. Ne yapmış, niye böyle bir şey yapmış. Anlatacağız. Anlatacağız. Genelde aynı itemleri oynamış. İşte bir lüden farkı var arada bir. Bir onu değiştirmiş arada, o kadar. O da duruma göre değişiklik yapan durumlardan. Biz de ona göre yapacağız şimdi. Anlatarak oynamak istediğimden Katarina'ya karşı direkt kill verip de ezilmek istemiyorum. Beyler tac alacağız. Tacla oynayacağız. Abimizin build'inin aynısını yapmak için. Bas attığım gibi anlatmaya başlayacağım. Daha hiç umursamadım ya. Şöyle bir pot basalım. Aa, E açacaktım. Yanlış verdik. Tüh. Kendim iki level oluyorum zannettim yani ya. Rün geldik sıra aslında askeri çıkarıp ağzına vurup böyle çat çut çat üç tane vurdurabiliriz. Yılanın başını küçükken ezen derler. Ezelim. E'yi açalım. İlk W fullüyoruz, sonra Q fullüyoruz, sonra E fullüyoruz. En son E kalacak. Onu da söyleyeyim. O abimiz ya çok güzel ultiler atmış. Ultiden sonra pelt etmiş milleti. Bir şekiller yapmış ama. Güzelce vurduk. Daha çok vuracağım ben o lavuğa da. on beş farmımız var, on sekiz farm. Farmda gerideyiz. Katarina'ya yaklaşamıyorum çünkü atlarsa keser diye korkuyorum ya. Ki atlarsa harbiden keser yani. Lan. Oğlum ben niye gidemedim? Bir aşağı attım çıktım ben ya. Kanka geri çık, öldürecekler seni bak orada.
Ben ölemem ya. İyi biraz sövecek. Hardcore sövecek hem de ama. Helal olsun lan sana. Kankalar şimdilik eşya setleri diyorum. Abimiz şu itemlerle başlıyor, tamam mı? İlk şunu bitirmeye çalışıyor. Biz de bunu yapmaya çalışacağız. Manasını alayım. İki pot da alayım. Şunu alayım. Abi şu itemler arasında şimdilik hemen mevzuyu anlatıyorum. Karşıda çok fazla suikastçı varsa, tek yiyeceğini hissediyorsa bu adam bunu oynuyor. Geri itemleri aynı. Ha baktı karşı suikastçı yok. Dövüşçü tarzı çok, işte tank falan var vesaire. O zaman Luden çıkıyor. Ardından hemen hiçlik. Ardından Rabadon. Şunların arasındaki önceliği değiştirebiliyor. Ama dediğim gibi ilk item şunlardan biri, ardından hiçlik. Hiçlikten sonra Rabadon fikis menü yapmış. Biz de öyle yapacağız. Katıdan dayak yemeden şurayı bir bitirsek. İyi, büyük minyonu aldık. Totemi de diyorum gideyim şuraya atayım. Hem ejderin önü görürsün. Katarina'ya bak. Totem attı oraya da. Destekleyelim hemen V'mizi. Jungle'ye destek olacaksın ya. Hayır işleyeceğim böyle şeylerde. Sonuçta bir Warwick değil yani. Tek başına ejderi kesmesi o kadar kolay değil bu garibanın da. Katarina yok. İnşallah bir yerlerden kill çıkarmaz o lavuk ya. Oğlum kill çıkarmaz dedik. İpneye bak. Adam bizi kesecek amına koyayım hemen. Katarina ultisini ultimle bozmalı oynarsam belki biraz word oynarız. Ama tacı bitirmeden de artistlik yapmayacağız ki atladığı zaman direkt bizi kesip gitmesin oradan. Git ya. Sal oğlum yakamızı. Sağ basalım. Azir bir de late'de açılan bir çar. Önceden şeydi işte W değil de Q'yu fullliyordun işte habire askerleri bir yere çekiyordun falan, böyle enteresan olayları vardı. Sonra dediler ki bunlar W geliştirsin, W saldırı hızı versin falan. E, hepsini kaldırmışlar baba. Şu anda bir bok verdiği yok. Boşa kürek çekiyorsun yani. Neyi verirsen ver. En azından asker çıkar. Mantığına döndük artık. Haydi haydi. Garen'e bir şey yapacaklar mı? Agresif oynamaya gerek yok. Hata yapmayalım. Oğlum biz nasıl adamlarla oynuyoruz lan? Ha? Gençler.
Şuradan biz de S S'ini verelim. Karşı orman kaybolduğuna dair. Gerçi bizim rakip de yok da. O dövüşe yetişirim ben. En azından yolu keserim ya. Lan her türlü Jungle'ye yardım ediyorum yani. Ne vefalı adam görüyorsunuz değil mi lan? Bir şey de bırakacağım. Gözü. Görün görün adamlık görün. otuz beşe altmış sekiz yalnız Katarina var ya farmda benim dalağımızı sürtmüş. Kata'ya karşı Azir pek mantıklı olduğunu bilmiyorum. Ki Azir oynamayı da bilmiyorum ama. Şık şık. Kostümün güzelliğine bak ya. Kostüm güzelliğine bak ya. Kostüm için sponsor olan abime buradan teşekkür ediyorum. Ya ilk sponsorumuz. Hadi lan hadi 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 şunu alayım gideyim hadi. Güzel kostüm ya. Valla. Evet bizim ışından dalga duvarası artık oldu. Bu ne demek? Sağa sola, bota, topa. Her yere zıplayacağız. Kanka ne yaptın? Yanlışlıkla attı amına koyayım ya. Ben iki level diff yedim ya, o benim için biraz kötü oldu. Dedim ben bir basa atıp buradan ışından atıp oraya. Hani bir dalga duvara çevirir miyiz diye bakıyorum da. Totem yok ya. Bir dörde bas yanına ışınlanı vereyim amına koyayım. Kanka bunu yapmasan iyiydi ya. Baya bir dara düşeceğiz ya. Bu Katarina oynayacak ya. Benim baya bir beleş koparıp. Bu kostümle olur ya. Allah. Dünyanın en iyi sponsoru abim sayesinde gördüğünüz üzere biz de bir kostüm sahibiyiz. Amına koyayım adama fiske atamıyorum ki. Katarina'yı arkamdan getiriyorum amına koyayım. Gecek.
Oğlum biz nasıl bir yerdeyiz ya? Hello cehennem. Gitme Zaya. Kanka çıkalım buradan ya.
Bu uğurda her şeyi feda edeceğim.
Kesireceğiz bizi bak kendimizi. Bunu okudum onunla ben de vurdum da. Kata çıktı gitti değil mi oradan? Çıktı gitti amına kodumun oğlu. Bunlar bizi ağır zikecek ya bakalım ya. Ben farmda çok geri düştüm. Bu Katarina maşallah süreyle yarışıyor da.
Güneş gibi yeniden doğacak.
Salak salak hareket etmeye bıraksam.
Kimse çölün iradesini benden iyi bilemez.
Kulenin altına kalktırırım ultiyle diye şey yaptım da. O atarım giderim ona. Soktum oğlu. Bu saatten sonra böyle lan. Hayırdır lan?
Eski görkemine kavuştu.
Bırak gerekirse manamız bitsin ya. Ha böyle olmaz. Tırsık mıydı? Üstümüze geliyorlar. Askeri koy askeri amınayım. yirmi man oğlum asker çıkarmak. Biz var ya çok yanlış oynamışız ha.
Büyük olur.
Değil mi? Analizler yanlış olmuş hep. Zaten bir yerden hasar da yemeyeceğim.
Askerlerim ileri! Hükümdarlığımıza kim karşı çıkıyor?
Çıkar çıktı gibi dursun ya. Amına kodumunu. Bizim pink orada duruyor, gördün mü ne güzel tatlı tatlı. Kanka kata geliyor ama. Ya.
Kum tanesi kadar değerim yok Xerath.
Of of. Kömür gibi yanıyorum of of. Kankalar G G'de. Yani adamın dört kili var. Bu Katarina'yı var ya. Ay, enteresan bir şey yaptılar amına koyayım. Oynaması kolay. Milletin elindeydi. Ne güzel. Hani kaldıran şeyler alın beyler. Sınayan bir şeyler alın diye oynuyorduk. Keyifliydi. Hani ne yapacağını biliyordun. Ne vurduğunu biliyordun. Ya amına koyayım yok dengeleyemiyoruz bilmem ne dediler. Bir hale getirdiler amına koyayım. A D oluyor vuruyor. A P oluyor vuruyor. Tank oluyor vuruyor. Bu ne bu ya? Çok güzel dengelenebilen bir şey olmuş Katarina. Benim kill çıkarmam lazım ya. Kill kill. Burada bir Garen tecavüzü var. Var gittik Katarina'yı patlattı ayaküstü ya. Neyse ben de onu tuttum ya. Ya bırakıyoruz mu ejderi? Bırakalım hadi. Sonra şunu almış bizim abimiz de. Biz de alacağız. Tabii biz alamadan bitecek bu oyun ya. Bunlar bize yağlı yağlı fasulyesini oynamadılar ya. Siktir vuramadım lan. Büyük minyon gitti yine ya. Ben minyondan bile eşek yüküyle hasar yiyorum. Bu Katarina beni zaten patlatır. Of of. Hmm, Rakan'a var ya. Ayaküstü kıbleye doğru yatırıyorlardı çocuğu. Orada V'yi ettiler vallaha billaha. Ha millet bizimkileri tek yakalayıp kesiyor. Biz sonradan kesildiğini seyrediyoruz ya. Lan oğlum gelsene efendi gibi biz oynayalım amına koyayım madem. Çıkayım gideyim de ben. Onun oğlu. Dağıttı böyle bir hasar mı var ya? Basaya koşarak gittik ya. Allah'tan kostümümüz var yani. Sponsorumuz sağ olsun. yüz altmış beş para etmiyor. Bize bu oyun kaydılar değerli dostlarım. Biz late'i göremeyeceğiz galiba. Şunu alacağım ya. Bir nüfusu lazım. Bir de düşük elo'da hani bu build pek doğru bir build değilmiş gibi geliyor bana hala. Bize öncelerden bir Nashor lazım ki hani bol bol dürtelim. Kapışalım.
Şimdi bir kere Q atıyorum. Q'nun süresi gelene kadar Katarina bir oraya bir oraya gidiyor. Oynayamıyoruz ki. İçimizden geçiyor adam. Hayır diyelim ya. Direnelim. Kanımızın son damlasına kadar savaşacağız.
Benim yolum kaderin yoludur.
Bir harbi bilerek bitiyor amanayım. iki sekiz oynuyor lavuk ya. Ulti atmasın o çocuğa da amanayım. Ölmesin be.
Düşünülemez. Benden çalınan mirası Askerlerim ileri! Ulular insanlığı daha yüce bir yere taşıyacak.
Şimdi şuradan canlı çıkmam lazım ya. Kesin onu. Yine bir kulenin altı, yine bir kill çalışı. Ben bahse gidiyorum oğlum, midi tutacağım ya. Amına koyayım, mavinin oradan gelmişim ben oraya. Doğru, iki altı. Bizimki iki dokuz amına koyayım. Şeyin daha iyi.
Sonsuza dek yaşayacak.
Evet, totem atayım ben. Twitch'e bak, Twitch'e amına koyayım. A D C'den korkuyorum ya şu halimle. Ben bir şey diyeyim mi? Hiçlikten sonra ben direkt şey koyayım. Nashor'u koyayım. Yerim Rabadon'unu yani. Vuramıyoruz abi. Hasar yok. Hız yok. Hızsız.
Hükümdarlar seçimleriyle yaşar.
Hadi beyler. O ejder fight'ına gitme. Oğlum sen orada herkesin karısı olursun ya. Oldu bile.
Emir verildi. Uğrunda her şeyi feda edeceğim.
Hayır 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 hayır. Hayır. Amına kodumunu hayır. Aç köpek gibi vurdu ya. Oy. Şuna bak ya. Şunu öldük lan. Şunu öldük lan. Hak ettik mi? Yukarıda Garen Irelia ile kapışıyor da Garen patlattı bile amına. Oğlum az yavaş ölün lan. Az yavaş ölün be.
Uykudaki bu dünya artık uyanmalı.
Evet beyler. Galiba sezon finalini Lost'la yapacağız. Onlar bize acımayacak. Ben nereye tutayım şimdi amına koyayım?
Çık şimdi benden uzak dur. Atam ultini. Anam. Ne oldu? Dal yarak. <laughs> Bu da beni sikecek. Hayır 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 hayır. hayır. Ne oldu gelme. Gelme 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 gelme. Şeyini orada müthiş kestim ama çok kötü oturttular ya. Abi Garen tutulmuyor ki. Katar'ın aynı şey. Adamların supportu bile felaket kasmış. Hani biz fitlemedik, kill vermedik de yüksek eloymuşçasına. Takım için aynı şeyi söyleyemiyorum maalesef. O kuleleri öldü orada. Çıkın çıkın çıkın. Bir can toparlayıp bir daha gidelim. Şimdi ben şunu alacağım. Saldırı hızı istiyorum harbiden de Rabadon'dan önce. Normalde beyler bu saatten sonra Rabadon'a yürümek şart. Niye? Büyü nüfusu aldık. Hani burst hasar ilk üçte zaten birini düşürmek gerekiyor. Ama şu anki benim oyunun durumu ilk üçlük değil yani. <laughs> Ona okudum onun. Ulan yetişmedi. Yetişse de hiçbir sikim fayda etmezdi de. Denedik be. En azından böyle ölmedim ya. Bak billur geçtiler gariple. Full can çıkacak bir de buradan. Anamına. Oh. Abi çok kötü şey yaptılar bizi ya. Bir de A F K'miz varmış. Oh tadından yanmıyor. Siktirin lan kaybol. Çocuklar sahipsiz mi sandınız? Bak Q'da artık şey oldu ya. Bekleme süresi biraz düştü. O güzel bir şey oldu. Oğlum sen niye vurmuyorsun ama? Garen hocanı toparladı zaten. Garen'e kafa tutulmaz artık da. Ben şuradan şu iki potu satayım. Şunu alayım. Yetenek hızını almış olayım. Yapacak bir şey yok. Pot zarar ettirdi bize ama. Hadi Katayı infaz edin.
Siktir lan. Siktir. Lan kodumunu. Oğlum burayı biz nasıl keseceğiz? Böyle önüne durayım diyeceğim de. Ben orada artık infazım zaten. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir sponsorlu videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın diyorum efendim.